Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle plastik çerçeveleri inceleyeceğiz. Diğer arıcılık uygulamalarımı videoyu çekerken kovanlarımın içerisindeki plastik çerçeveleri gören arkadaşlarım birçok soruları oluyordu. Hem bunları cevaplamak hem de biraz tanıtımını yapmak istedim. Kullanmak isteyenler için, merak edenler için umarım faydalı bir video olur. Şimdi bu plastik çerçevelerin birkaç marka üretiyor. Ben burada marka reklamı yapmak istemiyorum. Ama sadece nedir, ne değildir, nasıl kullanılır onları anlatmak istiyorum size. Gördüğünüz gibi kaliteli bir plastikten yapılmış bu malzeme. Bunda uygulama şöyle oluyor arkadaşlar. Bunu ikiye açıyoruz şu şekilde. Burada pimleri var. Pimler birbirlerine oturup birbirini sıkıyor. Daha sonra bal mumunu bunun içerisine yerleştirip üst kapağını kapatıyoruz. Biraz sonra uygulamalı yapacağız onu. Bu şekilde ölçüleri standart, TS standartları ölçüsünde. Ben size şu şekilde ölçüsünü tam olarak da söyleyeyim arkadaşlar. Şu an kulaktan kulağa 47 santim. Kulaklardan sonra bakınız şurada yarım santimlik çıkıntılar var. Eğer kovanınız buradan 47 santimden daha genişse bunlar boşluğa düşmemesi için bu şekilde oluyor. Bununla beraber de aslında yarım santim dedim ama yarım santim değil, 47,5 yapıyor bu fazlalıklarla beraber ölçümüz. <clears throat> Şimdi uygulamayı göstereyim. Ben hani tel germe, ahşap delme falan gibi bunlarla çok fazla uğraşamıyorum. Çünkü arıcılığa haftada bir gün neredeyse vakit ayırabiliyorum. Onun için vaktim çok değerli. Böyle pratik önlemlere başvuruyorum. Bu şekilde ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz bal mumunu şu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Şurada ufak ufak pimler var. Pimlerin üzerine bal mumumuzu koyuyoruz. Daha sonra üst parçasını alıp şu şekilde birbirine geçiriyorsunuz. Hepsi bu kadar. Yani 30 saniye bile sürmedi neredeyse bir mumun takılışı arkadaşlar. Bakın bal mumunu taktıktan sonraki durumunu da göstereyim size. Şuralarda arıların geçişi için ufak delikler bırakılmış. Şuralarda bırakılmış, şu alt kısımlarda. Arıların öbür yüzeye rahat geçiş yapabilmeleri için.
Bunun tabii şeyini de merak edenleriniz olabilir. Yani ne kadar dayanıyor diyerekten. Ben yaklaşık 3 yıldır kullanıyorum bu plastik çerçeveleri. Bunları daha yeni sipariş ettim. Bu son halini almış hali artık. Daha önceden biraz daha farklıydı. Onları da göstereceğim size. Mesela 3 yıl önce aldığım bir <clears throat> plastik çerçeve. 3 yıl önce aldıklarım da şöyleydi. Yine aynı markanın. Tabi burada eskiyince veya petekli bal olarak vermek istediğiniz zaman bıçakla keserek bu kısımları çıkartabiliyorsunuz. Daha önceki modellerde şöyleydi. Şöyle geçme aparatları vardı. Hem altta hem üstte. Gördüğünüz gibi. Ölçüler yine aynı. Ama bunlarda o birbirine geçen ve birbirini tutan pimler yoktu. Bu iki ayrı plaka halinde şu şekilde arkadaşlar. Bunları da yine uygulamamız ondan çok farklı değil. Yine bal mumumuzu koyuyoruz. İsterseniz yan duvarları temizleyebilirsiniz. Temizlemeseniz de olur yani. Çok önemli değil. Bu şekilde. Bunda sadece 4 tane pim var birbirini tutan ama esas mukavemeti sağlayan şu altlardaki altlara ve üstlere geçirdiğimiz aparatlardı. Bildiğim kadarıyla bunun iki boyu var. Bir ufak çerçeveler için, bir büyük çerçeveler için. Bunları arkadaşlar taktıktan sonra şu pimleri geçiriyorsunuz buralara. Bu çerçeveyi ben 3 yıldır kullanıyorum. Gördüğünüz gibi hiç deforme olmadı. Bunları tabii şey yapamıyorsunuz. Mesela çerçevesiyle beraber bal mumunu eritmek için güneş enerjisiyle yaptığımız bal mumu eritme düzeneklerine koyamıyoruz bunları. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu da gayet şık oldu. Bu şekilde şunları temizleyebilirsiniz isterseniz. İsterseniz kalabilir. <laughs> Bal mumu olduğu için atıyorum. Sorun değil. Evet. Bu da eskimiz. Şimdi mesela bir de geçen sene aldığımıza bakalım. Bu da geçen sene aldığımız. Bunu 3 senedir kullanıyorum. Bunu geçen sene aldım. Dediğim gibi bu şuradaki mumlardan ve propolislerden tamamen kurtulmak isterseniz onun da yöntemi var. Bunu yine ikiye ayırıp şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kaynar su değil. Sadece bal mumunun eriyeceği kadar sıcaklıktaki bir kazana daldırıp çıkartabilirsiniz ve bunları tamamen bunlardan kurtulmuş olursunuz. Geçen seneki modelimiz de aynı şekilde bu seneki gibi. Bunlara da <clears throat> Bu şekilde balmumumuzu takıyoruz. Normal ahşap çiteye göre biraz daha maliyetli oluyor elbette. Ama uzun yıllar kullanılabiliyor. O açıdan ben bir zarar <laughs> olarak görmüyorum. Keşke tabii daha uygun olsa daha iyi olurdu. Ama malum plastik ham maddesi ithal ürünler olduğu için mecburen böyle oluyor. Evet arkadaşlar. Size bir örnek daha göstereceğim. O da bunları koyalım. O da kasna, karakovan. İsterseniz bunlarda da karakovan yapabilirsiniz. Örneğin şu kadar kılavuz bırakarak üst çerçevenin üst kısmına kılavuzları girip kapatırsanız alt tarafı tamamen arı kendisi örecektir. Karakovan bal üretmiş olursunuz. Daha sonra buradan bıçakla keserek bunları paketleyebilirsiniz. Zaten eşit parçalara bölünmüş olur. Çok da şık olur. Ben bu sene bu şekilde uygulama yaptım. Farklı karakovan şeklinde bal üretmek isterseniz şöyle plastik aparatlar var. Bu kasnakları birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bu kasnakları bu yuvaya göre zımbalayıp içerisine yerleştiriyorsunuz. Daha sonra şu yüzeylerine biraz bal mumu ya kılavuz yapabilirsiniz 1-2 santim. Zaten daha önce bir kere bal ürettiyseniz burada kılavuzunuz kalmış oluyor zaten gördüğünüz gibi. Bunu ben karakovanı üreteceğim zaman direkt kovanın içerisine çerçevelerin arasına koyuyorum. Ve direkt arı kendisi örerek karakovan balını petekli bal isteyenler için, arzu edenler için üretiyorum. Bu da farklı bir ürün. Merak edenler için bunu da kullanabilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar. Şimdi bir iki tane daha sizlerle beraber şey yapalım. Beraberce yapalım. Ne kadar pratik olduğunu göreceksiniz. Ben bir 30-40 tane ihtiyacım vardı. Onları aldım. Şimdi yapacağım. Belki yarım saat içerisinde bütün işim bitmiş olacak arkadaşlar. Tabii ahşap çerçeveyi de bu kadar hızlı yapanlar belki vardır. İyice profesyonelleşmiş olup gerekli alet edevatı elde edip hızlı şey yapanlar vardır. Gördüğünüz gibi bitti. Hatta sayalım. Siz dakika tutabilirsiniz videodan da. Bir tanesi kaç saniyede takılıyor diyerekten. Sadece şunu açma ve kapama süresi herhalde en çok zaman alan. Buradan peteğimizi alıyoruz. Koyuyoruz arkadaşlar.
Evet. Hepsi bu. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Ölçüleri merak edenleriniz varsa şu ara ölçüleri de göstereyim size. İçten içe arkadaşlar, içten içe peteğin kapladığı yüzey 40 santim. Yukarıdan aşağıya ölçersek 20 santim. Üst çıtadan aşağıya alt çıtayla beraber 23 santim arkadaşlar. İki yan çerçeve arası 44 santim arkadaşlar. Bunu kovanlarınıza uygun mu? Bunu kendiniz değerlendirirsiniz daha sonra. Bu kadar. Diğer arıcılıkla ilgili videolarımızı da takip ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bu videoyu çekmeye karar verdim.